2020 yılında önüne gelen her şeyi yiyen Çin yüzünden dünyanın tamamı evlere kapandı. Bu ülke öyle böyle değil. Ne buldu yiyor. Kedi, köpek, yarasa, fare, tabak, çanak, televizyon, koltuk, sınırı yok bunlarda. İşte bu güzide ırkın yarasa yemesi yüzünden dünyanın tamamı 2 yıl evinden dışarı çıkamadı. 100 yılda bir meydana gelen bu pandemiye musallat ettiler bizi. Tam her şey düzeldi derken ülkemizde çok büyük 2 deprem yaşadık. Yaralarımızı sarmaya çalışırken Amerika'dan bir haber. Alaska'da 3 tane UFO vurduk. Hayda. Nasıl bir yüzyıla çattık arkadaş. Yaşadığımız onca kötü şey yetmezken bir de uzaylılar çıktı başımıza. Dünyanın öyle bir asrında yaşıyoruz ki Uranüs'ten 2 uzaylı gelip Mars'tan oğlum gelecek çıkın dünyadan dese kimse şaşırmaz. Zaten başımıza gelmeyen bir uzaylı bir de zombi felaketi kalmıştı. Derken işte geçen günlerde 3 tane UFO vurduk diyen Amerika onu da başımıza getirdi. Peki 3 UFO vurduk diye resmi açıklama yapan Amerikan Hava Kuvvetleri aslında UFO derken neyi kastediyordu? Bizim yaratık meraklısı insanoğlu, şimdi hapı yuttuk dedi. Aralarda UFO videoları, uzaylılara yapılan ameliyat görüntüleri, garip garip uçan daire görüntüleri, tekbir getiren uzaylılar. Allah'ım, Arabistan'da hele öyle bir çekilmiş görüntü vardı ki sanki Neptün'den Neptün müftüsü gelmiş de Kabe'yi ziyaret edecek gibi. Bir de UFO ile, yani uçan daire diyelim hadi. Uçan daireyle gelen uzaylı uçan daire gittikten sonra kendi başına uçuyordu. O görüntüde. İyi de arkadaş, bu adam kendi başına uçuyor da o uçan daireyi ne bilip geliyor? Her neyse, bir sürü saçmalık. Peki gerçekten böyle mi? Amerikan Hava Kuvvetleri gerçekten uçan daire mi vurdu? Tabii ki hayır. Bunun sebebi UFO denince aklımıza hemen uçan daire gelmesi. Oysa UFO'nun açılımı Unidentified Flying Object, yani bilinmeyen uçan nesne. Hava kuvvetleri uçak sınıfına girmeyen tüm bilinmedik nesnelere resmiyette UFO diyor. Yani kimsenin uçan daire falan vurduğu yok. Böylelikle Amerikan Hava Kuvvetleri yanlış anlaşılmalara fırsat vermemek için görüntüleri de yayınladı. Vurulan nesneler Çin'e ait olduğu sanılan hava balonları. NASA'da çalışan bir işgüzar resmi evrakta UFO ibaresini görünce haberi yaymış da yaymış. Haber balon çıktığı gibi vurulan şeyler de balon çıktı. Peki bu insanoğlunun uzaydan gelen ve sanki daha önce görülmemiş gibi insanlardan daha çirkin yaratıklara benzeyen yeşil, eciş bücüş yaratıklar olan merakı nereden geliyor?
Nedir bu uzaylıya hayranlığı? Gezegenin adamı olun kardeşim. Şaka bir yana, gelin şu UFO meselesine yakından bir bakalım. UFO tasvirleri ilk olarak önümüze Abidos Tapınakları tabletlerinde çıkıyor. Bu tabletlerde helikopter, denizaltı ve uçan daire kabartmaları gören bilim insanları hemen işin gerçeğini araştırmaya başlarken dedikoduları aldı yürüdü. Eski Mısırlılar bizden çok daha büyük bir teknolojiye mi sahipti? Piramitler yapılırken uzaylılar mı yardımcı oldu? Nasıl oluyordu da binlerce yıl önce helikopteri, uçağı, denizaltıyı görmeyen insanlar bunların resimlerini yapabiliyorlardı? Sorular, sorular, efsaneler. Bu efsaneler tüm dünyaya yayılırken bilim insanları işin aslını çözmüşlerdi bile. Eski Mısırlılar bu teknolojik aletlerin hiçbirini görmemişlerdi. Olay sadece eski perşömen kağıtlarının silinip üzerlerine yeniden yazılar yazılmasıydı. Perşömenler ve tabletler doldurulup silinip tekrar kullanılıyordu. Eski zamanlarda palimpsest adı verilen bu teknik çok yaygındı. Sil ve tekrar kullan. Palimpsest yöntemi o zaman da perşömene ulaşımın çok kolay olmaması sebebiyle ihtiyaçtan ortaya çıkmıştı. Ya da hükmü kalmayan eski bir metin bu şekilde yok edilebiliyordu. Birçok Hristiyan metni pagan metinlerin üstüne kazınarak yazıldığı da ortaya çıkmıştı. Yani eski hükmü kalmadıysa üstüne yenisini yaz geçsin. Abidos Tapınağı'na geri dönecek olursak eski metinlerin zamanla erozyona uğrayarak alttaki metinlerde görünür hale gelmesiyle ortaya çıkıyordu bu hadise. 1. Seti hükümdarlığı zamanında kazınan yazıda Mısır'ın düşmanlarını püskürten o diye yazılmıştı. Bu oyma oğlu 2. Ramses zamanında sıvayla doldurulmuş ve Mısır'ı koruyan ve yabancı ülkeleri deviren şeklinde yeniden yazılmıştı. Zamanla alt katmandaki yazıyı kapatmak için kullanılan sıva erozyona uğrayarak bize anlamlı gelecek o şekillere bürünmüştü. Yani palimpsest benzeri bir etki yaratmıştı. Algıda seçici beynimiz tam anlamıyla bizi yanılttı. Olan biten tüm hadise bu. Peki dünya dışı varlıklar hiç olamaz mı? Bizden daha ileri teknolojiye sahip olabilirler mi? İnsanın insanoğlunun sorduğu, merak ettiği en önemli sorulardan biridir bu. Cevabını henüz bilmiyoruz. Voyager uzay aracının içinde dünyadaki tüm dillerde günaydın mesajları yazdık, gönderdik. İşte Beethoven dinletiyoruz, Mozart dinletiyoruz. Sanki uzayda birileri varmış gibi. Varsa da Beethoven'ı, Mozart'ı biliyorlarmış gibi bir şeyler yazmış göndermişiz. Hatta Türkçe bile var. Sabah-ı şerifleriniz hayır olsun yazmışlar. Yani uzaylının bir de Osmanlıca bilmesi lazım. Her neyse. Şimdilik uzayda hayat var mı yok mu bilmiyoruz ama bu Çin böyle devam ederse dünyada da bir hayat kalmayacak.
Daha kısa bir süre önce Hubble teleskobundan daha büyük aynalara sahip James Webb teleskobunu yolladık. Daha detaylı ve daha kısa sürede ulaşacağımız fotoğraflar yolluyor bu teleskop bize. Hayat olabilecek, içinde yaşam barındırabilecek gezegenlere bakmak öncelikli görevi. Belli bir zaman sonra uzaylılara rastlar mıyız bilmem ama henüz tık yok.
Bizim galaksimizde güneşimiz gibi 100 milyar yıldız var. Evrende de 100 milyardan fazla galaksi var. Ve henüz güneş sistemimizden biraz uzağa gidebildik. Ya yoklar ya da çok uzaktalar. Daha kötüsünü söyleyeyim, belki de bize ulaşacak kadar zekaya sahip değiller. Gerçek anlamda bildiğimiz tek şey şimdilik koca evrende yapayalnız olduğumuzu kabullenmemiz lazım. Sevgiler.